Orijinden geçmeyen doğrular, yani eksenleri kesen doğrular arkadaşlar. A eşit değil 0, B eşit değil 0, yani A ve B sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY artı C eşittir 0 şeklindeki denklemlerdir. Orijinden geçmeyen denklemlerimiz arkadaşlar. Uyarımız var. İki noktadan bir doğru geçtiğinden doğru grafiğini çizmek için iki tane sıralı ikili bulmak yeterlidir. Yani iki nokta bulduğumuzda doğrumuzu rahatlıkla çizebileceğiz. Bundan dolayı orijinden geçmeyen doğruların grafiğini pratik bir şekilde çizmek için x eşittir 0 için bir de x'e 0 verdiğimizde bir y değeri buluyoruz. Sonra y'ye 0 verip arkadaşlar bir x değeri bulunuyor. Ve bulduğumuz bu iki noktayı arkadaşlar birleştirerek doğrunun çizimi tamamlanır. Örnek, şimdi bu uyarımızı pratiğe dökelim. Bir denklem verilmiş. Y eşittir 2x artı 6 olan doğrunun grafiğini çizelim demiş. Ne demiştik az önce? X'e 0 veriyoruz. X eşittir 0 için y eşittir 2 çarpı 0 artı 6. Burası 0 yaptı zaten. Y eşittir 6 oldu. Dolayısıyla bir noktamız arkadaşlar x'i 0 iken y'si 6 oldu. 0,6 şeklinde A noktasını gösterebilirim. Sonra y'ye 0 veriyoruz. Şimdi x'e geçtiği noktayı bulacağız. Y'ye 0 verdik. 0 eşittir 2x artı 6. Artı 6'yı karşıya aldım. Eksi 6 olarak geçti. 2x eksi 6'ya eşitse her iki tarafı 2'ye böldük. X eşittir eksi 3 bulundu. Demek ki ikinci noktamızı da x'i eksi 3 olduğu için önce x yazılır. Eksi 3'ü önce yazdık. Sonra y'yi eksi 3'e 0 şeklinde buluyoruz. Şimdi arkadaşlar koordinat sisteminde bu iki noktayı gösterelim. Y eksenimiz ve x eksenimiz. A noktası 0'a 6, x'i 0, y'si 6. Yani y ekseni üzerinde 6 noktasıdır. Burası A noktamız arkadaşlar. B noktası da eksi 3'e 0. Yani x ekseninde eksi 3'ten geçiyormuş. Yaklaşık olarak eksi 3'ümüz de buradadır. Burası da B noktasıdır. İşte bu iki noktayı şimdi birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve orijinden geçmeyen, eksenleri kesen doğru grafiğimizi oluşturuyoruz.
Doğrumuzun da adını üzerine yazdığımızda arkadaşlar grafiğimizi tamamlamış oluyoruz. Y eşittir 2x artı 6 doğrusunun grafiği bu şekilde oluşturuldu. Yani x'e 0 verdiğimizde y'de kestiği noktayı 6'yı bulduk. Y'ye 0 verince de x ekseninde kestiği nokta eksi 3'ü bulduk. Bu iki noktayı birleştirerek doğrumuzu oluşturduk arkadaşlar. Uyarı. Yukarıdaki örnekte, yani biraz önceki örnekte dikkat edilirse x değişkenine 0 değerini verdiğimizde doğrunun y eksenini kestiği noktayı, yani az önce bahsettiğimiz mesele arkadaşlar, y değişkenine 0 değerini verdiğimizde de doğrunun x eksenini kestiği noktayı buluruz. Başka bir uyarı, doğru üzerindeki her nokta doğrunun denklemini sağlamak zorundadır. Ayrıca bu noktalar aynı doğru üzerinde olduklarından doğrudaştırlar aynı zamanda arkadaşlar. Örnek, aşağıdaki doğruların hangisi eksi 2,2 noktasından geçer? Bu nokta verilmiş, koordinatları eksi 2'ye 2, yani x'e eksi 2, y'se 2'ymiş. Doğrunun üzerinde olması için noktanın sağlaması lazım denklem arkadaşlar bu değerlerin eksi 2'ye 2 değerleri. Birinci ifadede, yani A şıkkında y'ye 2, x'e de eksi 2 değerini verdiğimizde eksi 2 çarpı, şuraya yazalım A şıkkı, y eşittir 2x eksi 1'di. Y'ye 2, yani noktamızda ordinat değerini y'sini aldık. X'i de apsisi de eksi 2'ymiş. 2 çarpı eksi 2. Bir de eksi 1'imiz var. 2 eşittir 2 çarpı eksi 2 eksi 4 eksi 1. 2 eşittir eksi 5. Gördüğünüz gibi yanlış bir ifade bulduk. Demek ki bu doğruda bu noktadan geçmiyor bu doğrumuz. A şıkkı olmadı. B şıkkına bakalım. 3x eksi y eşittir 0. X yerine eksi 2 yazdık. 3 çarpı eksi 2. Eksi y. Y yerine de 2 aldık. Eksi 6 eksi 2 eşit midir 0'a? Hayır. Eksi 6 eksi 2 eksi 8 yapar. Dolayısıyla bu da yanlış çıktı arkadaşlar. B şıkkı da olmadı. C şıkkı 2y eksi x eşittir 6. Y yerine eksi 2 yazıyoruz. Pardon 2 yazıyoruz. 2 çarpı 2 eksi x yerine de eksi 2 eksi eksi 2 eşittir 6. 4 eksi eksi artı yapacak. Artı 2 o da eşittir 6. 4 2 daha 6. 6 eşittir 6 bulduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru çıktı verilen değerlerle denklemimiz. Dolayısıyla bu nokta C şıkkındaki doğrunun üzerinde bir noktadır. Son şıkkımızda bakacak olursak y eşittir 2 eksi 2x'ti. Y yerine 2 aldık.
X yerine de eksi 2'dir. Çünkü eksi 2 ve 2 değerleri denklemimizi sağlamaktadır. Evet, başka bir soru. A noktası A virgül 3 koordinat düzleminde bu doğrunun üzerinde olduğuna göre A kaçtır? Bu doğrunun üzerinde ise x yerine A, y yerine de 3 yazdığımızda doğru denklemini sağlamak zorundadır. Y yerine 3 yazdım arkadaşlar. X yerine de A yazıyorum. 3 çarpı A artı 5. 5'i bu tarafa aldık. Sol tarafa. 3 eksi 5 eşittir 3A'ya. Eksi 2 eşittir 3A'ya. Her iki tarafı 3'e böldüm. A eşittir eksi 2 bölü 3'müş A sayısının değeri. Evet. Yukarıdaki koordinat düzleminde verilen doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bir grafik verilmiş, bunun denklemi soruluyor. Pratik yolu şudur arkadaşlar. X ekseninde geçtiği nokta doğrunun eksi 4'tür. Y ekseninde geçtiği nokta da 2'dir. Dolayısıyla formülümüz şu şekilde. X bölü geçtiği nokta eksi 4 artı y bölü geçtiği nokta 2 eşittir 1'dir bu doğrunun denklemi. Düzenleyecek olursak eksi x bölü 4 artı y bölü 2 eşittir 1'dir. Doğrumuzun denklemi. O da arkadaşlar C şıkkında verilmiş sorumuzun cevabı. Evet, başka bir örnek. Doğruları ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar önce doğru grafiğimizi çizmemiz lazım tabii. Bunun için ne yapıyorduk? X'e 0 veriyorduk. X eşittir 0 için 0 bölü 4 eksi y bölü 3 eşittir 1'e. 0 bölü 4 0. Eksi y bölü 3 eşittir 1 ise yani 1 bölü 1. İçler dışlar yapılırsa arkadaşlar eksi y eşittir 3, y eşittir eksi 3 olarak bulunur. Yani arkadaşlar noktalarımızdan biri A noktası x'i 0 iken y'si eksi 3'müş. Sonra y'ye 0 veriyorduk arkadaşlar. Y eşittir 0 için x bölü 4 eksi 0 bölü 3 eşittir 1. Burası yine sıfırladı. X bölü 4 eşittir 1 bölü 1. İçler dışlar yapılırsa x eşittir 4 çıkıyor. İkinci noktamızda x'i 4 iken y'si 0. Sonra bu iki noktayı koordinat sisteminde arkadaşlar birleştiriyoruz.
Eksenlerimizi çizdik. Y eksenimiz ve x eksenimiz. A noktası 0'a eksi 3. Y ekseninde eksi 3. Y ekseninin üzerinde bir noktadır. Eksi 3 burası olsun. B noktası da 4'e 0. X'te 4. Y'si 0 çünkü. B noktamız da burada. B noktası ve A noktası. Bu iki noktayı arkadaşlar birleştirelim. Evet, doğrumuz bu şekilde oluşacak. Eksenler arasında ve bu doğru arasında kalan şu üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Burada bir dik üçgen oluştu. Dik üçgenin alanını da nasıl bulabiliriz? Buraya O noktası yani orijin dersek alan AOB, AOB üçgeninin alanı dik kenarlardan biri 4 birim, diğeri 3 birim olduğu için 4 çarpı 3 bölü 2'dir. Dolayısıyla 12 bölü 2'den cevap 6 birim kare olarak bulunur. Uyarı: iki doğrunun kesişim noktasını bulmak için y değerleri birbirine eşitlenir ve kesişim noktalarının apsisi bulunur. Daha sonra bulunan apsis değeri denklemlerden birinde yazılarak kesişim noktasının ordinatı bulunur. Şimdi bu uyarımızı pratiğe dökelim yine. Y eşittir 2x artı 2 ve y eşittir x eksi 1 doğruların kesişim noktalarını bulup koordinat düzleminde gösterelim demiş arkadaşlar. Zaten y'ler yalnız bırakılmış. Y 2x artı 2'ye eşitmiş. Burada da x eksi 1'e. Yani 2x artı 2 eşit olmalıdır x eksi 1'e. Çünkü ikisi de y'ye eşit olduğu için arkadaşlar. Buradan x'i bulacağız. X'i sol tarafa aldık. 2x eksi x artı 2'yi de sağ tarafa alırsak eksi 2 eksi 1 x eşittir eksi 3 olacak. X eksi 3 ise herhangi birinde mesela y eşittir x eksi 1 doğrusunun denkleminde x yerine eksi 3 yazdığımızda eksi 3 eksi 1 y eşittir eksi 4 olacak. Dolayısıyla demek ki bu doğruların kesiştikleri nokta arkadaşlar eksi 3'e eksi 4 noktasıdır. Şimdi koordinat düzleminde de gösterecek olursak kesiştikleri noktayı, ölçümleri tam yapamadığımız için tam olmasa da yaklaşık olarak arkadaşlar nereden geçtiklerini ifade edelim.
Birinci doğrumuz x'e 0 verdiğimizde y'si 2 olur. Yani y'de 2 noktasından geçecek. Y'ye 0 verdiğimizde de x eksi 1 olacak. Şurası eksi 1. Doğrumuz arkadaşlar takriben bu şekilde oluşacak. Bu y eşittir 2x artı 2 doğrusu. Diğer doğrumuzda x'e 0 verdiğimizde y'si eksi 1 olacak. Y'ye 0 verildiğinde de x artı 1 yapacak. Burası da artı 1. Evet, şu şekilde birleştirdiğimizde arkadaşlar doğrularımızı şu yaklaşık olarak bu kesiştikleri nokta işte eksi 3'e eksi 4 noktası olacak. Bu da y eşittir x eksi 1 doğrumuzun grafiği. Evet. Doğrularının noktadaş olduğu nokta koordinat düzleminde kaçıncı bölgededir? Y'ler yine verilmiş. Eksi 3x artı 7 ve 2x eksi 3. Eşitlersek arkadaşlar eksi 3x artı 7 eşittir 2x eksi 3'e. Eksi 3'ü bu tarafa alalım. Y artı 3 eşittir. Eksi 3x'i de sağ tarafa alıyorum. Artı 3x olarak geçti. 10 eşittir 5x. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde x eşittir 2 bulundu. Apsisi 2'ymiş arkadaşlar. Herhangi bir denklemde y eşittir eksi 3x artı 7'de x gördüğüm yere 2 yazdım. Y eşittir eksi 6 artı 7. O da eşittir 1 yaptı. Y değeri de 1'miş ordinatı. Dolayısıyla noktamız 2'ye 1 şeklinde bulunur. İkisi de pozitif çıktığı için birinci bölgede bir noktadır. Bu doğruların kesişim noktası.